Eğer dinleyenler varsa görmüşlerdir. Şu yan mı çeksek acaba? Şöyle nasıl hocam?
Ya daha iyi ya.
Yok, cihaz
Daha geniş.
şöyle daha iyi gibi. Ha, ters olmasın diye.
Hadi ben sana tutayım şöyle.
Şöyle bakayım.
İlk bakın ikimiz göründük. Oo tamam.
Cihaz döndürün diyor ama.
Başlar.
<laughs>
Siz arkadaşlar artık izlersiniz. Sağ sol kafayı çevirerek.
Ay şey olmasın diye dedim yani. Hani şöyle biz yine dik yapalım. Tekli tekli anlatalım. Ne dersin?
Olur.
Evet. Buyurunuz efendim. Fas Portekiz maçından başlayalım. Ne dersiniz?
Evet.
Evet. Fas Portekiz maçından ne bekliyoruz arkadaşlar? Ben Portekiz'in çok iyi bir kadroya sahip olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda kenarda bekleyen oyuncuların da ne kadar tehlikeli olduğunu bir önceki İsviçre maçında gösterdi zaten. Gonçalo Ramos'tan videolar boyunca bahsettim. İşte kenarda niye bekliyor, işte Ronaldo olmasa bu çocuk oynasa, işte Benfica'yı sırtlıyor falan bahsediyorum sürekli. Sonunda çocuk girdi, 3 gol 1 asistle mis gibi bize kazandırdı o maçta. Bu maçta da yine ben Gonçalo Ramos'la başlayacağını düşünüyorum. Rafael Leao var mesela kenarda, o da girebilir. Joao Felix inanılmaz oynuyor. Fas'ın macerasının burada sonlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Portekiz'in düz kazanacağını düşünüyorum bu maçı. 1.49 maç sonucu 2'nin oranı var arkadaşlar. Güzel bir oran olduğunu düşünüyorum. Maçta ilk yarıdan bence hatta Portekiz kazanabilir diye düşünüyorum. O da ilk yarı 2 ve 1.5 altı 2.92 ilk yarı 1-0 kazanır gibi diye düşünüyorum. Riskli tahminim de bu arkadaşlar. Fas Portekiz maçına zorlu bir maç olacağını düşünüyorum açıkçası ama Portekiz buradan turlar. Hatta maçı uzatmaya gitmeden kazanır diye düşünüyorum açıkçası. Buyurun efendim Ersin Bey, sizin tahmininizi alalım.
O zaman ben de hemen şöyle söyleyeyim. Ben de maç sonu Portekiz'in kazanacağını düşünüyorum. 1.49'luk oranı var. Zaten Cihan abi her şeyi söyledi. İlk yarıdan en çok kornerinde Portekiz tarafından geleceğini düşünüyorum. Çünkü mücadelelerindeki, yani Dünya Kupası mücadelelerine baktığımız zaman ilk yarılarda korner kullanmamış bir ekip.
Hı hı.
Portekiz ilk yarıdan saldıracaktır. Cihan abinin dediği gibi ilk yarıdan belki bir gol bulmaya çalışacaktır. Belki bulacaktır o golü de. İlk yarı en çok korner Portekiz'de denenebilir. 1.36'lık oranı var. Ben maçın her ihtimale karşı ikinci yarıda çözüleceğini düşündüğüm için, yani ikinci yarıda daha çok gol olur seçeneğini yanıma alacağım riskli olarak. Bunun oranı da 1.93. Hatta şöyle bir deneme daha yapılabilir. Portekiz ikinci yarı daha çok gol atacak. 2.22'lik bir oranı var.
Gayet güzel. Yani ikinci yarı biraz daha saldıracaktır Portekiz diye düşünüyoruz.
Aynen.
Genelde öyle oldu. Zaten bir de şöyle bir şey var. Hep bahsediyorum. Gündüz maçlarını, daha doğrusu 6'ya koydukları ya da gündüze koydukları maçların daha az gollü geçtiğini biliyoruz. Bu arada gelen arkadaşlardan bir like atmalarını, abone olmayanların abone olmasını rica edelim. Bir de bildirim zilini açarsanız harika olur. Sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar diyelim. Ve İngiltere-Fransa mücadelesine gelelim. İngiltere-Fransa mücadelesinde aslında benim favorim İngiltere arkadaşlar. Şu ana kadar iyi bir oyun sergiliyorlar. Bellingham inanılmaz bir performans gösteriyor. Bence aranan kanı buldu İngiltere. Çünkü orta sahada gerçekten bu geçiş hücumunu sağlayabilen, forvetle orta saha arasındaki bağlantıyı kurabilen bir oyuncuya muhtaçtı uzun zamandır. Kane'i kullanıyordu orada. Kane geriden gelip top çıkartıyordu. Şimdi artık Bellingham'ın varlığı, Declan Rice'ın iyi oyunu, kanat beklerinin iyi olması, aynı zamanda forvette Saka gibi, Foden gibi, Rashford gibi alternatiflerinin olması, Kane'i zaten söylemiyorum. Bence İngiltere'yi bu maçın favorisi yapıyor. Fransa şu ana kadar biraz daha bireysel yeteneklerle geldi. Biraz daha şans eseri denemez tabii. Geçen senenin dünya şampiyonu, yani bir önceki Dünya Kupası'nın dünya şampiyonu. Ama eksikleri olduğunu biliyoruz. İşte Nkunku yok, Pogba yok. Hani performans da düşük zaten. Benzema yok. Mbappe'nin performansına bakan bir Fransa olduğunu düşünüyoruz. Burada teknik direktör farkı ortaya çıkabilir. Ama yine de ben İngiltere'nin bu maçta turlayacağını düşünüyorum. Turlamasının oranı 1.78 arkadaşlar. Ana tahminim bu olacak. Ama 2 gol atacağını ve kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Bu da riskli tahminim. 2 gol atarı zaten 2.53 oranı var. Kazanırın oranı da 2.54 arkadaşlar. Gollü bir mücadele bekliyorum açıkçası. Evet Ersin Bey, sizden alalım İngiltere tahmininizi.
Ben de İngiltere-Fransa mücadelesinde şöyle bir deneme yapacağım arkadaşlar. İki takım da hızlı başlayacaktır oyuna diye düşünüyorum. İngiltere'nin gol bulacağını düşünüyorum. Maç genelinde gol bulacağını düşünüyorum. Ev 0.5 üstün oranı 1.23. Bu değerlendirilebilir. Yani ana bahis olarak değerlendirebilir. İngiltere 90 dakika içerisinde bir gol mutlaka bulacaktır.
Hı hı.
Fransa'nın da buna karşılık vereceğini düşünüyorum. Fransa ikinci yarıda daha iyi oynayan bir ekip olduğunu görüyorum istatistiklere bakınca. İngiltere de ikinci yarıda daha çok gol bulmuş bir ekip olarak görüyorum. En çok gol denemesi ikinci yarı yapılabilir. 1.87'lik oranı var. Maçla ilgili ana tahminime gelecek olursak karşılıklı golle sonuçlanacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol denemesinin oranı 1.62. Dileyenler bunun yanına 2.5 üstü de alıp 2.5 üstü de alıp bir riskli bir tahminde de bulunabilir. Karşılıklı gol ve üst denemesi 2-0 oranından. Bu da benim riskli tahminim bu maçla ilgili.
Eyvallah kardeşim. Gayet güzel tahminler bence. Radyoda da bahsettiğimiz güzel maçlar vardı aslında. Bugün mesela Tuzla maçı var. Çaykur Rize maçı. Onlar şu an oynanıyor zaten. Göztepe maçı var galiba bugün.
Göztepe maçı var.
<clears throat> Göztepe'nin biraz daha üstün oynayacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Göztepe kazanabilir. Şöyle yapayım mı? Oo, yandan.
<laughs> O bu şey pozu oldu ya.
Oo falan. <laughs> Tamam, şey yapmayalım.
Telegram pozları oldu bunlar.
Değil mi?
Selfie pozları.
<laughs> Yavaş yavaş kapatalım arkadaşlar. Diğer maçları canlıda değerlendireceğiz zaten Telegram kanallarımızda. Bize katıldan destek olursanız ücretli Telegram gruplarımız var. Oradan bütün maçları canlıda değerlendiriyoruz zaten. Katıla bekleriz diyelim. Kendinize iyi bakın. Güzel bir kupa olsun. Kuponlarınızın hepsi tutar umarım diyelim.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kısa bir video oldu ama bence güzel olacak. Umarım yanıltmayız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye.